Herkese günaydınlar canlar. Dağınık bir şekildeyim, kusura bakmayın. Terliyim, her tarafım yıpranmış. Nem içerisindeyim. Affola, kusura bakmayın, canımsınız. Sabah uyandım. Uyandığım gibi kısa bir parkurum vardı. Dağ tırmanışına çıkayım dedim. Zaten dağın zirvesini bir önceki bölümde gördünüz. Bugün bir zirve yaptım. 800 metrelik bir zirve. Çantayı aşağıya bıraktım. Ve şöyle ismini belirtmek istemeyen bir insanla tanıştım ben. Çok tuhaf bir insan. Zirvede tanıştım. Aslında zirvede çok kalabalıktık. Ve herkes gidince kendisi kitap okuyordu. Ben samimiyetine çok hayran kaldım. Ve öyle bir beni koruyor ki, öyle bir bana güvenli bakıyor ki. Hello, ni hao, ni hao. Thanks so much. Good Taiwan, I like Taiwan.
Thank you.
You are welcome, sir. Ve ben hepsinin samimiyetlerine hayran kaldım. Özellikle bu güzel insanın samimiyetine çok hayran kaldım. İsmini belirtmiyor. Fazla da kendi göstermek istemiyor. Tabi benim tırmanış parkurunda suyum bitince sağ olsun bana su ikram etti. Ve benim hayat hikayemi çok merak etti. Ben de yaşamımı belirtince, bir sonraki durağın neresi deyince ben planım olmadığını ve günlerdir duş almadığımı, olursa bir şelaleye gidip orada kamp atıp yıkanacağımı söyledim. Dedi ben sana eşlik edeceğim. Bir yerlere gideceğiz, bir şeyler yapacağız vesaire vesaire. Zirvede tanıştık yani. Şu an bir bölgedeyiz. İsim vermek istemiyorum. Belki tabelalarda görmüş olabilirsiniz, reklam olmasın. Geldik şimdi böyle bir alana. Koşa koşa indik, otobüse bindik. Şimdi geldik, bir şeyler alacağız. Ona göre hareket edeceğiz. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Hemen gelmişken fiyatlara da bakalım. Bu 95 Thai doları yapıyor. Yani 89. Yemekler güzel. Bunlar hep chicken micken. Yani domuz etleri falan da var ama fark etmiyor, istediğinizi seçebilirsiniz. Menüler böyle. 89'dan başlıyor, 100'e kadar devam ediyor. Böyle içecekler de var. 70, 39, 30 vesaire vesaire, hemen böyle geçiyor. Ben hızlı bir şekilde hemen favorimi alayım. Ya abi yok böyle bir şey ya.
This is my favorite.
Okay. Together and sit.
Place.
I can understand. Now see. Ooh. So good. Bu adam hem yemeğimi taşıyor, hem yardımcı oluyor. Yo, her bir ülkenin böyle güzel insanları var yani.
Çok tuhaf hissediyorum şu an kendimi. Mutluyum. Gururluyum. Bir yandan da utanıyorum, utanmıyorum değil. Çünkü o kadar bir hizmet yapıyor ki, o kadar yardım ediyor. Yardımseverlikte bulunuyor. Ve bu çok müthiş bir his. Please, you can sit. <laughs> So hot, please sit. Please sit. Yeah, me too, me too sit. Oh, so, no, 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 okay, please, please. Oh, thanks so much. Thanks so much, sir. Ni hao. Ni hao, ni hao. Çok farklı biri, çok farklı biri benim için. Bu hayatımda, bu yol maceramda tanıştığım en güzel insanlardan biri. Yemeğe geçeceğiz. Aslında yemeğe geçmeden önce düşüncelerini bana belirtti. Biz bir aileyiz dedi. Biz bir aileyiz dedi. Şimdi burada aile demesinden kastım olay şu. Biz dağ parkurundan inerken Türkiye ve Tayvan kardeşliğinin ne kadar çok önemli olduğunu bana bahsetti. İngilizceyi çat pat bilsek bile yarım yamalak da anlayabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Ne kadar zorlu olsa bile birbirimizi anlayabiliyoruz. Bir noktada anlaşabiliyoruz yani. Önemli olan o. Bilip bilmemek önemli değil. Önemli olan anlamak, anlaşmak, hissetmek. Saygıdan bile konuşmuyor. Şu an ben videoyu açtım. Bunun farkında, susuyor, sessiz kalıyor. Ve ben videoyu bitirince bile belki yemeği açacak. Please open it. Please open it. Food. Together. Together and eat. Please. We are family.
Yes, but I'm full.
You full?
I ate my breakfast at
Ah, okay. 10 o'clock.
10 o'clock.
Yeah, 10 o'clock morning.
Yes.
After you can come back and start trekking mountain. Full trek.
There is a route.
How long you start? How long you start mountain trek?
2 hours up and 1 hour or 90 minutes down.
Oh, okay, okay. Morning start.
Huh?
Before breakfast you can eat. After you come back.
No, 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 no. I mean, I just ate my breakfast at 10.
Okay, okay.
Yes. I
10 o'clock.
take bus and then go up.
Yeah, understand. Okay.
Yes.
Good. So good, so good, so good. Together, together, please, please.
Yemek yedik, sohbet ettik, bir plan rotasyonu yaptık. Bir şelaleye gideceğiz. Burada maalesef banyo yeri yok. Eğer banyo yeri olsaydı, duş alma bölgesi olsaydı bu gece böyle açık bir alanda uyurdum. Çok güzel olurdu benim için. Sonraki gün devam ederdim rotama. Ancak bir şelale yeri belirledik. Harikulade bir yer. Nasipse gidince göreceğiz. Ve bunun için sevgili dostum otobüse davet etti. Daha sonra trenle gideceğiz. Trenle gittikten sonra beni bırakacak. Güvenli bir şekilde ben orada olduktan sonra oraya varınca kendisi trenle Taipei şehir merkezine dönecek. Emin olmak istiyor. Güvenli bir şekilde beni bir yere bırakmak istiyor. O yüzden çok farklı bir his. Halen yardımını, desteğini, insanlığını gösteriyor. Müthiş bir insan. Hiç kopamayacağım ve unutamayacağım insanlardan biri. Saat 2'de, yani 14.00'da otobüsün kalktığını söyledi. Tabii kendisi şu an hazırlık halinde. Ben hazırım. Otobüse bineceğiz. Sonra muhtemelen bildiğim kadarıyla trene bineceğiz. Trenden sonra geçeceğiz. Yani yaklaşık bir 20 kilometrelik mesafemiz var yok. Oradan sonra durumu sizlere belirteceğim. Durumlar bu yani, ne söylesem azdır yani. Yani ne söylesem azdır, yetersizdir. İyi ki böyle güzel insanlar varlar. İyi ki yollardayız. İyi ki böyle değerli insanlar tanıyor. Kadraja aktarıyoruz. Canımsınız. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle. Toplandık, çıkıyoruz. Şimdi otobüse doğru geçiş yapacağız. Akşam umarım bizim için güvenli bir kamp gecesi olur. Tek temennim bu. Hava çok sıcak ve sıcak olmasından ziyade nem aşırı var. Nem olunca da bu ister istemez bizi mayıştırıyor. Mayıştırıyor derken yemek de yedim, bayağı mayıştım. Oturduğum yerde uzanmak istedim. <laughs> Bizim arkadaş dost canlısı durumu belirtince harekete geçtik.
Etrafa bakın. Yaklaşık 7-8 kilometrelik bir yolumuz var. Herkes ön taraflara bindi. Biz arkaya atladık. Arka sıradakiler gibi. Arkaları seviyoruz. Nemli atmosferden sonra içerisi klima püskürttüğü için müthiş. Yani böyle bir kendimize geldik. Harikulade sohbet ettik, muhabbet ettik. Şimdi dediğim gibi 7-8 kilometre bir yol gideceğiz. Daha sonra yol rotamız devam edecek. Etrafı hemen size göstereyim. Dostumla beraber şöyle oturuyoruz. Ve diğer herkes ön sırada. <laughs>
Maybe we have to take some risk.
Okey. Tut elimi, gidelim. Abilik yap bize. Kimse bize abilik yapmıyor, sen bize abilik yap.
Aha.
Wow. Aşırı sıcak, aşırı kalabalık ve çok güzel insanlarla karşılaşıyorum. Çantayı sırtımda görünce hepsi çok mutlu oluyorlar. Çünkü kaynaşıyorum, hepsinin içine giriyorum. Bindiğim otobüste tek Avrupalı yüz benimdi. Hepsi çekik gözlü olduğu için bakınca biraz duraksayıp sonra tebessüm ettiler. Harikulade bir his. Çok güzel bir his. Bunu yaşadığım için çok mutluyum. Ve elimde şu an kamera varken biliyorum herkes bana bakıyorlar. Baksınlar. Okay. I am good. Şimdi bir markete gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Tren saatinin de saat 3'te, yani yaklaşık bir 40 dakika sonra geleceğini söyledi. Ben de onayladım, sıkıntı yok. Zaman konusunda hiç sıkıntımız yok. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle.
Markete gelmişken hemen size et fiyatlarını da göstereyim. Burada böyle paketli paketli 85, 87, but, göğüs, her şey A'dan Z'ye kadar. Kanat, kesmelik her şey ayarlamışlar. 72, 87, 69. Yani fiyatlar güzel. Tayvan'a göre çok güzel. Bakın ama pahalı olanlar da var. Şöyle 524. Bunlar biftek biftek tarzda böyle kuşburnu. Böyle biftek biftek hazırlanmış kuşbaşı halinde hazır bir halde kesilenler de var. Kıymalı bir halde yapılmış olanlar da var. Hemen gelmişken bu fiyatları da sizlere böyle gösterdim. Böyle sürüyor. Hemen burada alkollü içecekler var. İkili ikili hallerde 160, 168, 169, 200 TL kadar çıkıyor marka markalar. Ve alt kısımda altılılar var. Şunların hepsi altılı bir pakette. 168 Tayvan doları, 173, 196, 155, 205 vesaire vesaire gidiyor. Şöyle klasikler var camda. 47. Şunlar var. 73 Tayvan doları. Böyle gidiyor. Soğuk içecekler var. 20'den başlıyor 30'a kadar gidiyor. Girdik markete, resmen marketi bana aldı. Elinde bir poşet. Dedim daha yeter artık. Vallahi. Dedi sen dedi gidiyorsun ormanlık alana, şelaleye gideceksin. Orada ne market var ne bir şey. Seni idare etsin. Sağlam sağlam ye. Vücuduna, kendine çok iyi bak dedi. Dedim ben de tamam dedim. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Trene doğru geçiş yapacağız. Vakti geldiği gibi bineceğiz. Bir de oradan beni bırakacak. Sonra geçecek Taipei'ye. Çok müthiş bir insan. Nasip, adım attık. Bu da bizim nasibimiz. Nasipten öte yol yoktur. Bu yolda bana bu güzel insanı tanıştırdı. Siyasi. Müthiş bir insan ya. Hemen size metro ve tren stationların işlemlerini göstereyim. Ne oldu, senin paran mı eksik? He? Aferin gencim. Böyle işlemler yapılıyor. İşlemler yapıldı mı da buradan geçiş yapıyorsunuz. Geçiş yaparken de böyle trene doğru gidebiliyorsunuz.
插入信交易进行中，谢。
Kart ödemesiyle yapıyor.
Bilet alındı. Aa, okay.
<laughs> That's the ticket I know.
Yeah. <laughs> Thank you so much. Ah, okay. Thank you so much. So help. <laughs>
Yeah, you see,
Ben de diyorum niye kağıt biletimiz var bizim?
I don't really understand.
Ah, okay. This one, okay.
This one is the real ticket.
Yes, here ticket. My ticket. Bizim abi şeyle geçiyor. Kartıyla geçiyor. Sağ olsun bana bilet aldı. Trene doğru geçiş yapacağız. Oradan sonra varacağımız bölgeye gideceğiz zaten. Trenlere bakın. <laughs> Abilik yapıyor bana sağ olsun. Vallahi elimi bırakmıyor. Okey. Buna bineceğiz. Wow. Aa. Wow. Wow. Ne kadar ya. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Good.
And thunder shower, no, no good.
<laughs> Not good. Because rain start. Son bir durağımız mı, iki durağımız mı ne kaldı? Ve 15 dakika sonra hareket edecekmiş. Biz yerimizden çıktık dedik bir tur atarız. Aslında insanların görüntüleri çok müthiş. Bakar mısınız şuraya? Ve biz bileti 30 Tayvan dolarına aldık. Bilginiz olsun. Bakın tren de geçiyor. Gün içerisinde hava iyiydi. Şu an bozuldu. Hava durumuna da baktık. Bir iki saat sonra açılacak hava. Ben anca öyle çadırı açarım. Ancak kendimi toparladığım etapta, hazır hissettiğim etapta çadırı kurarım diye düşünüyorum. Yağmur yağsa da sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok.
İnatlaştık. Yani istedik. İstediğimizle umarım kamp attığımız dakikalar çok güzel olur diye düşünüyorum. Şu an çok romantik bir tarzda yağış var. Yani konuşmamı kapatıyorum ama eklemek istediğim birçok şey var. O yüzden şimdilik bu kadar yeterli. Trenden indik. İndiğimiz gibi yağmurun dinmesini bekledik. Dostumla beraber son 550 metrelik bir parkura gidiyoruz. Çünkü indiğimiz gibi hemen düz güzergahtan sağa doğru saparak ve son sapa sol olarak bizi 550 metrelik bir yürüyüş parkuru karşılıyor. Daha sonra ulaşabileceğimiz yere ulaşıyoruz. Bu konuda sizin de bilginiz olsun. Ya ben bu adama kıyamam. İnanın kıyamam. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Diyor ben seni ta şelaleye kadar götüreceğim. We are go to waterfall, yeah? <laughs> Do you helping for me? Thank you so much, sir.
So you will have a camp tonight.
Yes.
So you need to find a safe place, right?
Exactly. Yes. And before I can and right, plus and right, after open a tent. Girişler ücretsiz, bilginiz olsun ve ıslak olduğu için tahtalar inişlerde eğer gelirseniz, yağmura denk gelirseniz dikkat edin.
Watch your step.
Yeah, slow slow. Yeah, I can see. Orada bir kırık var. Dikkat etmemi söyledi. 12 kilo zaten büyük çanta. 5 kilo da küçük çanta de. Etti sana kaç? Ha? 17 kilo. Doğru mu? Doğru. Hadi 1 kilo da şu de. 18 kilo. Yürüdükçe mesafe ne kadar çok arttığını ve yükü ne kadar çok arttığını hissediyorum ama düşünmüyorum. Bölgeye geldim, sıkıntı yok. Alandayız. Alan böyle. Güzel. İyi bir terapi. Bu terapi parayla bile satın alamazsınız. Net söylüyorum yani. Sevgili tabiat, doğa ana. Bu gece sana misafiriz.
Hazırsak başlayalım. Saatler 17.41'i göstermekte. Herkes gitti. Tabii biz doğayla baş başa kaldık. Bu gece kendisine misafiriz ve bizi bu konuda ağırladığı için kendisine müteşekkiriz. Çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız. Terapi gibi gelen bir yerde bu gece konaklayacağım. Aylar sonra tekrardan evimi kurdum. Evimi kurdum. Çok mutluyum. Bu gece buranın suyun da sesini alarak uykusunu alacağım. Özellikle yorgunluğun tadını çıkaracağım. Kendimi böyle ödüllendirmek istedim. Ve altını çizerek bir şey eklemek istiyorum. Burada yılan çok var. Gelirken en az 3-4 tane rahat gördüm. Suyun içerisinde de hatta varlar. Benim için pek önemli değil. Dikkat etmek gerek yine ne olursa olsun. Ve işin en güzel kısmı bulunduğumuz noktalara kamera koymuşlar. Yüzen giren olursa bile, bir sıkıntı yaşayan olursa bile en azından direkt harekete geçip buraya gelebiliyorlar. Ve mikrofon bile var. Ses cihazı mikrofonu bile var. Ve can simidi bile var. Asmışlar, hatta karşıda görüyorum. Ben daha duşa geçeceğim. Bir duş alayım diyorum. Bir kendime çeki düzen vereyim. Bir rahat olayım. Soğuk suya gireceğiz. Yine vücudumuzu bir şoklayalım, en azından sağlam olsun. Bünyemiz sağlam olsun. Ve onun etabında ne yapacağız, ne edeceğiz? Tabii ki bir şeyler atıştıracağız. Daha sonra bir yorgunluk uykusuna geçeriz. Ateş yakmayacağız. Çünkü kamera var. Ateşi yaktıktan sonra duman çıkacak. Tepemizde damlayacaklar. Diyecekler hayırdır sen niye ateş yakmışsın vesaire vesaire birçok şey.